Sedat Peker, 26 Haziran 1971'de Sakarya'da dünyaya geldi. Çocukluk ve gençlik yıllarında ailesiyle birlikte bir dönem Almanya'da kaldı. Ardından Türkiye'ye döndü. 90'lı yıllara gelindiğinde Türkiye'de yeraltı dünyasının en bilinen isimlerinden biri olarak sahneye çıkmaya başladı. Kendini her zaman devletçi ve milliyetçi bir kimlikle tanıttı. Hatta onu hafızalara kazıyan sözlerinden biri şuydu: "Devlet için kurşun atan da yiyen de şereflidir." 1990'lar Türkiye'de derin ilişkilerin, faili meçhullerin ve mafya siyaset bağlantılarının en çok konuşulduğu dönemdi. Peker bu dönemde birçok davayla anıldı. 1997'de çete davasından ceza aldı, yurt dışına çıktı ama 1998'de teslim oldu. Ardından 2005 yılında yine çete kurmak suçlamasıyla tutuklandı. Cezaevinde geçirdiği yıllar boyunca milliyetçi söylemini sürdürdü. Hatta bazı kesimlerde ülkücü mafya olarak tanımlandı. Serbest kaldıktan sonra ise bambaşka bir dönem başladı. Sosyal medyayı etkin kullanan ilk yeraltı figürlerinden biri oldu. Lüks hayatını, korumalarını, mitinglerini paylaşarak adeta kendisini bir fenomen gibi konumlandırdı. 2010'ların ortasında özellikle milliyetçi tabanla kurduğu bağ dikkat çekti. Üniversitelerde konferanslar verdi, yardım kampanyaları düzenledi ve kendi kitlesini büyüttü. Asıl kırılma noktası ise 2021'de geldi. Birleşik Arap Emirlikleri'nde olduğu iddia edilen Peker, YouTube'da yayınladığı videolarla Türkiye gündemine damga vurdu. Bu videolarda siyasetçilerden eski bürokratlara, gazetecilerden iş insanlarına kadar birçok isim hakkında çarpıcı iddialar ortaya attı. Her videosu milyonlarca kez izlendi, sosyal medyada en çok konuşulan isim oldu. Bir mafya liderinin ülke gündemini belirlemesi Türkiye'de görülmemiş bir durumdu. Bugün Sedat Peker hala tartışmalı bir figür. Kimileri için yeraltı dünyasının karanlık yüzü, kimileri içinse cesur bir ifşacı. Onun hikayesi, Türkiye'de siyaset, güç ve yeraltı ilişkilerinin nasıl iç içe geçtiğinin en çarpıcı örneklerinden biri olarak hafızalarda kalmaya devam ediyor.